Anne. Are you ready?
I was born ready.
Bu arada seni çok özledim.
Ben de kanka. <laughs>
Ben Türkçe, annem İngilizce, günlük İngilizce kullandığımız kısa ifadeler. Bunları öğrenin arkadaşlar. Let's go.
Let's go.
Ni, ni, nihayet.
Finally,
Finally. Nihayet Lale ile kavuştum.
finally, I reunited with Lale. <laughs>
Lale'nin de İngilizcesi tulip.
Lily.
Ne kadar üzücü.
So sad.
How sad.
It's sad.
Ne kadar üzücü. Annemi Sibel'le bıraktım. Hasta etti.
It's so sad. I left my mother with Sybil and she made her sick.
Gerçek hikaye. Bir hafta gittim, annem hasta. Doğru.
That's true.
Doğru yani. Kadıncağıza bakamadı.
It's true. She didn't take care of kadıncağız, woman. <laughs>
That poor woman.
Okay, poor woman. Kadıncağız.
It's true. She didn't take care of that poor woman. Yazık anneme. Bir daha bırakmam. Ama yok, bırakacağım, tatile gidiyorum gene.
Oy.
<laughs> Unuttum.
Abo, ne zaman gidiyorsun? <laughs> Oh, okay.
Unuttum.
<laughs> Hadi.
Unuttum. İngilizce söyle.
Oh, I forgot. <laughs> I forgot.
Ne yaptığımızı onu. Bak, benim gideceğim üzüntüsünden unuttu.
<laughs> I forgot I was supposed to translate.
Because he was so sad. Şey, bu arada Mayıs'ta gibi gidiyorum. Önümüzdeki bir ay veya da iki ay sonra Türkiye'ye gidebilirim. Geziyorum.
Hmm.
Wait wait, what is Leyleği havada yakaladım? İngilizce. What's leylek?
Leylek. Um, ya çocukları getirdi İngilizce'de.
Oh my god, oh my god, oh my god. The stork, stork, stork.
Stork. Ha.
I caught the stork in the ha in the sky.
Leyleği havada yakaladım.
Stork'u havada yakaladım.